Bu yılın son kahve bültenini benim en sevdiğim kavuruculardan biri olan Manhattan'ın iki kahvesiyle tamamlayacağız. Bugün deneyeceğimiz kahvelerden ilki bir Nikaragua kahvesi, yıkanmış bir Yellow Pacamara. Kendisi El Limoncillo. İkinci kahve özel bir kahve. Benim favori çiftçilerimden olan Diego Bermudez'in kızının ismini verdiği Salma Bermudez isimli Advanced Process olarak adlandırmış fermentasyonlu bir Geisha varyetesi. Demlemelere geçmeden suyla ilgili de bir bilgi vereyim. Normalde Uludağ Premium kullanıyordum bir süredir. Ama son dönemde otuz beş P P M'lere kadar düştü T D S değeri. O yüzden de çıkan sonuçlardan çok mutlu değildim açıkçası. O yüzden bir arayışa girdim. Uludağ Premium'la Beypazarı'nı değişik oranlarda karıştırdım. yüz altmış yüz yetmiş P P M'lik değerlerde şu anda geçtiğimiz hafta denediğim kahvelerde mutluydum açıkçası. O yüzden bugün de aynı şekilde Uludağ Premium ve biraz Beypazarı içeren yüz altmış P P M'lik bir su kullanacağız. Öğütüm tüm hepsinde yirmi klik olacak. April ve içinde yüz elli beşlik kalite filtreleri ile demleyeceğiz. İki kahveyi de. İlk kahve içinde ben son dönemde dört döküşü daha kontrollü buluyorum. dört döküş yapacağım. on üçe iki yüzlük oranla elli çarpı dört değil dört çarpı elli yapacağım. İlk olarak bence El Limoncillo'dan başlayalım. Sonrasında da Salma ile bitireceğiz. Burada drip'in altında su kalma ihtimali var. O yüzden düz tabanlı kullanıyorsanız bence bir boşaltmakta fayda var. İlk eliyle başlıyorum. Yarısını çeperlere, yarısını merkeze. Suyumuz da doksan beş derecede bu arada. otuz saniyede ikinci döküşe başladım. bir onda üçüncü döküşte, bir kırkta da son döküş. üç otuzda demleme tamamlandı. Likit miktarımızı ölçelim. yüz altmış iki likit aldık. Hiç de düz bir kahve ortaya çıkmamış. Meyvemsi bir yapısı var. Bir çiçeksiliği var. Çok zarif, güzel bir kahve ortaya çıkmış. T D S değeri olarak da bir yirmi beş civarı bir tahminim var. Bakalım ne çıkacak. Bu arada refraktometre ile ilgili de şöyle bir bilgi geçeyim. Normalde kalibre ettiğiniz sıcaklık neyse, yani oda sıcaklığı ona ulaştığı zaman sağlıklı sonuç vermeye başlıyor. Şimdi videoda sanki ben hemen koyuyorum, hemen ölçüm alıyorum gibi gözüküyor ama ben arada bir süre bekliyorum oda sıcaklığına erişmesi için. O yüzden ilk başta daha yüksek değerler okuyorum. Sonrasında ama bu bir süre sonra artık sabitlenmeye başlıyor. O sabitlenmeye başladığı zamanki zaten değeri sizlerle paylaşıyorum. Yani ilk okuduğum değeri konuşmuyoruz, onu da söyleyeyim. Evet, bir otuz birde sabitlendi değer. Benim dediğim gibi bu kahveyle ilgili merak ediyordum ama beklentim biraz daha düşüktü. Gayet çiçeksi, meyvemsi, tatlı bir kahve ortaya çıkmış. Bakalım tadım notlarında ne diyormuş? Taze incir, şeftali ve elderflower diyor. Gerçekten meyvemsi ve çiçeksi bir kahve. Bazen hayal kırıklığı olabiliyor Manhattan'da bile. Burada bunu yaşamadık. İkinci kahveyle biraz seviyeyi yükselteceğiz. Demlemeyi başarabilirsem tabii. Bence başaramasam da ama iyi bir şeyler ortaya çıkacak.
Normalde böyle abartılı tepkilerden çok hoşlanmıyorum. Ama bu kahvenin kokusu gerçekten çok güzel. Bu arada öğütürken böyle bazen yan tutuyorum. O isteyerek yapılmış bir şey değil. Öğütmekten biraz sıkıldığım için olabiliyor normalde düz. Aynı oran on üçe iki yüz doksan beş derecede su. Sıfırladım. Süreyi başlattım. Çeperlerle başlıyorum. İkinci yarısını da merkeze döküyorum. Yani bu iki kahve arasında şöyle bir net fark oldu benim için. Bu El Limoncillo Nikaragua ile ilgili beklentim düşüktü. O yüzden o kahveden mutlu oldum. Ama bu kahveyle ilgili beklentim yüksekti ama bu kupa benim yüksek beklentimi karşılamadı açıkçası. Normalde o kahvenin iki yüz elli gramı on altı euro, bu kahvenin yüz yirmi beş gramı yirmi bir buçuk euro. Yani eşlenik yaptığımızda kırk üç euro gibi bir fiyat etiketi var. Ben en son Bermudez ailesinden yine başka bir çocuğun ismi Samuel Bermudez denemiştim. Manhattan'dan yine. O kahve gerçekten zaten önümüzdeki hafta bu iki bin yirmi üç yılı özeti olacak. Bence o kahve orada yer alacak kahvelerden birisi. O kahve çok iyiydi. Yani onunla kıyasladığımda bu kahve onun net şekilde gerisinde. Normal bir kahve olarak deneseydim işte on altı euro, yirmi euro seviyesinde bu kahve mutlu ederdi ama kırk üç euro etiketiyle mutlu ettiğini söyleyemeyeceğim. Kahvede ne var? Biraz o fermente süt ürünlerinin tadı var. Biraz bir karamelize bir durum söz konusu. Biraz yaz meyvesi var.
Orada kendi tadı notları da mango lassi, dulce de leche ve elderflower.
Kahve güzel ama dediğim gibi bu biraz da beklentiyle ilintili. Benim beklentim bir tık daha fazlaydı kahveyle ilgili. Diğer türlü kahve güzel. Bu arada ben kahveyi çözdüğümü düşünüyorum. Yaklaşık bir kırklık bir bence değer var. Bakalım kaç çıkacak? bir ellilik bir değer çıktı. Ben elimden geleni yapmışım. Hem tat anlamında hem de çözünme anlamında bir elli gibi iyi bir değer yakalamışız açıkçası. Ben zaten daha önce söyledim, bu kahvenin arayış kısmını seviyorum. Bazen beklentinizin üzerinde oluyor, bazen altında oluyor. Bazen mutlu oluyorsunuz, bazen mutsuz oluyorsunuz. Süreç içerisinde siz de değişiyorsunuz. Palatınız da değişiyor. O yüzden de sürece odaklanma kısmına kendime de sürekli hatırlatıyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya iki bin yirmi üç videosu olacak. Kapsamlı bir. Onun hazırlıklarından şimdiden başladım zaten. Haftaya o videoda görüşürüz. Perşembe sekizde. Görüşürüz.